رمضان يا خير الشهور، يا فضل رحمن غفور، فيك البشائر غيثها يهدي السعادة والسرور.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ramazan ayı denince her müminin kalbinde manevi duygular kabarır. Allah rızası için sırf Allah sevgisinden dolayı tutulan oruçlar. Aynı sevgiyle Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek, Allah'ın Resulü ve Habibi sallallahu aleyhi ve selleme bol bol salavat göndermek. Aklımıza hemen Peygamber Efendimizin sadık hizmetçisi, vaat edilen Mesih ve Mehdi Hz. Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam geliyor. Bugün onun ahlak ve karakterinin bir yönünden, Allah sevgisinden bahsedeceğim. Allah ve kulları arasındaki ilişkiyi hakkıyla ortaya koyan şey ilahi aşktır. İnsan yaratılışının gayesi olan bu aşk, yaratan ve yaratılanın dostluğunun gerçek değerlendirme ölçüsüdür. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın hayatında bu ilişki ve aşkın başlamasının öyküsü de çok ilginçtir. Bunun tasavvuru bile kalbi selime sahip olanın iç aleminde heyecan ve vecdin doğmasına yol açmaktadır. Bilindiği gibi insan hayatında gençlik, dünyevi istek ve arzuların en dorukta olduğu dönem demektir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam gençtir. Ağabeyi devlet memurluğunda saygıdeğer bir makama sahiptir. Böyle bir durum genellikle gençlerin kalbinde ben de ağabeyim gibi olayım şeklinde bir özenti doğurur. Durum böyleyken bir gün bölgelerinde sözü geçen ve civarında iyi tanınan bir sih arazi sahibi, vaat edilen Mesih'in babasının ziyaretine gelir ve ona, bugünlerde yetkili devlet memurlarından birisi samimi dostumdur. İsterseniz oğlunuzu devlet memurluğunda iyi bir yere yerleştireyim der. Bu güzel haberin oğluna iletilmesi gayesiyle babası misafirini Mirza Gulam Ahmet'e de gönderir. Bu sih toprak sahibi vaat edilen Mesih'in huzuruna gelip babasıyla konuşulanları ona da iletir. Ve böyle bir şansı her gün ele geçiremeyeceğini anlatıp bu şansı iyi değerlendirmesi için tavsiyelerde bulunur. Hamuru Allah aşkıyla yoğrulmuş olan vaat edilen Mesih Aleyhisselam hiç tereddüt etmeksizin ona şunları söyler. Babama arz ediniz ki sevgi ve şefkatinden çok müteşekkirim. Ama kendileri işim konusunda üzülmesinler. Çünkü memurluk yapmak istediğim yere çoktan memur olmuşum bile.
Vadedilen Mesih'in cevabı karşısında şaşkınlığını gizleyemeyen bu sih toprak sahibi babasına gelip oğlunun cevabını aynen iletir. Verdiği cevapla vadedilen Mesih'in ne demek istediğini bu sih anlamadı. Ama ince ve zarif sözleri zekasıyla kolayca anlayan babası biraz durduktan sonra şöyle buyurur. Gulam Ahmet gerçekten istediği yere memur olduğunu mu söyledi? O zaman merak etmemize gerek yok. Çünkü böyle bir durum karşısında Allah onu zayi etmeyecektir. Babası zaman zaman bir özlem içinde şunları söylerdi. Gerçek yol Gulam Ahmet'in seçtiği yoldur. Biz sadece dünyalıkla meşgul olup hayatımızı boşa harcamaktayız. Buna rağmen dünyadaki geçim zorluğunu bilen ve kalbi baba şefkatiyle dolu olan babası, ölümünden sonra oğlunun geçiminin nasıl sağlanacağını düşünmüyor değildi. Babası son nefesini vermek üzereyken, beşere özgü olan vasfından dolayı bir saniye için bile olsa vaat edilen Mesih de böyle bir düşünceye kapıldı. Ama babasının gözü daha kapanmamıştı ki, vefasını dostlarından esirgemeyen ve onlara değer veren Allah, gençliğinde onun eteğine yapışan bu kraliyet memurunu şu kelimelerle teselli etti. Eleysallahu bikafin abdehu. Kulum neden üzülüyorsun? Acaba indinde memur olduğun Allah kuluna yetmez mi? Vaat edilen Mesih Aleyhisselam birçok kere yemin ederek şöyle buyururdu. Bu vahiy o gün büyük bir şan ve celal ile inip kalbimin derinliğinde bir çivi gibi çakılmıştı. Bundan sonra Allah her ihtiyacıma öylesine kefil oldu ki, hiçbir baba, akraba ve dosta bunun benzerinin bulunması mümkün değildir. Ayrıca Allah'ın durmaksızın ettiği ihsan ve verdiği nimetleri saymak gücümü aşmaktadır. Bu vahiyden sonra Allah'ın kendisine verdiği desteğin sadece bir yönünü şükran dolu kelimeler ile açıklarken o şöyle der. Lufazatul mevaidi kâne ukli ve sırtul yevma mit'amel ehali. Yani bir zamanlar ben başkalarının sofra artıklarıyla beslenmekteydim. Ama bugün binlerce aile Allah'ın lütfuyla benim soframdan beslenmektedir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir köşeye çekilip namaz, oruç, Kur'an vesaire ibadetlerle meşgul olduğu dönemde evin idaresinden sorumlu olan yengesi yiyecek olarak kendisine sofra artıklarını gönderirdi. Yukarıdaki beyitte söz ettiği dönem işte bu dönemdir. Allah'ın lütfu ve yardımıyla ilgili bu ilginç vakadan alınması gereken birçok ders vardır. Allah'a gerçekten tevekkül edip saf ve tertemiz niyetle sadece onun memuru olduğumuz takdirde vefakarların vefakarı ve kadirşinasların kadirşinası olan Allah bizi de zayi etmeyecektir. Çünkü tutulsun diye Allah'a uzatılan elin tutulmayıp geri çevrilmesi imkansızdır.
Bu olayda cemaatimizin gençleri ve özellikle de hayatını dine vakfetmiş gençler için büyük bir ders vardır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam ne güzel buyurmuştur. Ey Rabbim, bu dünyada sana yalvarıp eli boş dönen şanssız kimse var mı? Tabii ki hayır. Çünkü en büyük desteğe sahip olan en çok seni sevendir.